Efsane bir yemek yapıyoruz. Bu yemeği isterseniz kuzu etiyle, isterseniz dana etiyle, isterseniz bonfileyle yapabilirsiniz. Ama etten bile daha lezzetli olsun diyorsanız bunu mantarla yapabilirsiniz. Fakat sadece istiridye mantarı kullanabilirsiniz. Sadece istiridye mantarı. Ben daha önceden mantarları temizledim ama yine de kafasında soru işareti olanlar için nasıl temizleyeceğini bir tanesini göstermek istiyorum. Oda sıcaklığında su, elma sirkesi, sadece bir yemek kaşığı. Bu arada maçlar başladı. Gece yemeklerine devam edeceğiz. Vampir geri döndü demiştim. Bir peçete, bizi tanımayıp vampir mi, gece mi, sabahın karşı 4'te maç var, yemek mi yapıyorsunuz diyenler olabilir. Sıktıktan sonra daha sonra şu şekil kesinlikle yıkamıyorum mantarı. Kesinlikle. Koray ben bu tarifte yıkamak istiyorum diyorsanız bu tarif size göre değil. Et kullanacaksınız o zaman. Çay bardağı kullanalım. Kafalarda soru işareti kalmasın. Soya sosu. Yok efendim Koray ben soya sosu sevmiyorum. Yok efendim kullanmayacağım diyenler mutlaka kullanıyor. Ev ortamındayız. Kalan soya sosum bu kadar. Muhteşem bir marine yapıyoruz. Eti de aynısını yapabilirsiniz. Çay bardağıyla devam edelim. En az yarım çay bardağı zeytinyağı kullanacağız. Koray zeytinyağı yok. Sıvı yağ kullanabilir miyim? Kullanırsınız ama lezzetinde düşüklük olur. Krema. Burada 200 gram istiridye mantarı kullanıyoruz. Burada 200 gram istiridye mantarı da kullansanız, yarım kilo istiridye mantarı da kullansanız en az bir paket krema kullanıyorsunuz. Yarım çay kaşığı karabiber, baskın bir karabiber tadı istiyorum. Kırmızı toz biber veyahut da pul biber size kalmış. Hangisini isterseniz bir çay kaşığı. Tamamen isteğe bağlı. Şöyle bir yemek kaşığı limon. Fakat bu sizin tamamen isteğinize bağlı, damak tadınıza bağlı. Bir yemek kaşığı limon. Buraya dikkat. Bu kadar malzeme sizin için yeterli. Yani orijinal tarifi bu. Fakat diyorsunuz ki Koray ben de senin gibi daha da lezzetlendirmek istiyorum. Bu tamamen tercihinize bağlı. Bir yemek kaşığı hardal. Malzemeyi tamamen iç içe geçiriyorum. Saat 4'te Kolombiya kupa maçı var. Medelini tutuyoruz. Unutmayın. Başlayacak. Bir vampirin tarif defterinden bildiriyorum. Bakın. İsterseniz bonfile kullanın, isterseniz antrikot kullanın. Etiniz bu büyüklükte. İçine at. Daha sonra kapağını kapatıyorum. Şimdi burası önemli. Tamamen mantarın her tarafının soslanmasını istiyorum. Açıp bakalım. Bak buralar önemli, tamam mı? Atlamadan izleyin. Sıvı ürüne geçecek. Her zaman sıvı ürüne geçecek. Daha sonra bunu isterseniz hemen de kızartabilirsiniz. Ama bunu 2 saat bekletirseniz bütün sosu çeker. Nefis bir ürün yersiniz.
Hep beraber açalım dolabımızı. Tam 2 saattir dolapta marine bir şekilde bekliyor. Bunu isterseniz hemen de kızartabilirsiniz. Ama bekletirseniz 2 saat en az çok lezzetli olur. Et ile yapıyorsanız bir gün bekletebilirsiniz. 3 günde dolapta bozulmaz, 4 günde bozulmaz. Çok daha lezzetlenir. Şu tarifi mutlaka yapmalısınız. Demedi demeyin. Bakın şimdi burası mis gibi kokuyor. Şunu görüyor musunuz? Görüntü muhteşem. Ocağımız en güçlü şekilde yanıyor. Döküm tava kullanıyoruz. Döküm tava alacağınız zaman mutlaka evde kullanacaksanız mutlaka mutlaka sapı ısınmayan döküm tava alın. Hiç yağ falan koymuyorum. Isınmasını bekliyorum. Şöyle bir bakalım. Isınmış. Yaklaşık bir haftadır yoktuk. Kameramız bozuldu. Arkamızda kahramanlarımız var. Bir abimiz kamera gönderdi. <laughs> Şişe takmanıza gerek yok. Daha rahat çalışırsınız. Hemen şöyle bırakıyorum. Gerçekten yoksa bir 10-15 gün olmayacaktık. Tamirde çünkü kameramız. Gizli bizi düşünen kahramanlarımız var. Bu arada bazılarına şaka gibi geliyor. Ya öyle bir şey olmaz. Tabii canım filan gibi diyenler var. Öyle teklifler geliyor ki bütün kanalın et ihtiyacını biz karşılayalım. Veyahut da zeytinyağını ben göndereyim. Başkaları %99.9 kişi kabul eder ama ben etmiyorum. Koray kamerayı neden kabul ettin? Çünkü bana yaklaşımını çok beğendim. Hak ettiğim şekilde yaklaşıldı. Bir tane daha alır mı? Alır. Et sponsoru olalım diyen bir arkadaşlar vardı. Çok da naif, düzgün insanlar. Ama bana çok yaklaşımlarını hiç beğenmedim açıkçası. Sanki biz gariban gibi. Sen bizim eti kullan, ismimizi de söylememize gerek yok. Tamam da burada iş yapıyoruz. O zaman benim o eti kullanmama gerek yok. Domatesin sadece kapağını istiyorum, tamam mı? Bak sadece kapağı bir tane. Yani bizi kimse kırmasın. Kimseden bir şey beklediğimiz yok ama hak ettiğimiz gibi davranılsın. Bir tane biber. Biberi de şöyle kullanacağım. Aklınızda bulunsun. İzi gördünüz mü? Doğru yoldayız. Tekrar. İzi görüyor musunuz? Doğru yoldayız. En yüksek ateşteyiz bu arada. Dikkat edin. Şöyle 6-7 dakikada pişti. Şu izleri gördüğünüz anda piştiğini anlıyorsunuz. Görüyor musunuz? Aynı et gibi. Sakın buna ben peçete koyayım, yok yağını alayım falan. Sakın bu toplara girmeyin. Tamamen bizim için lezzeti, yağı, sosu hepsi çok önemli. Biberler. Sadece iz verilmesi benim için yeterli. Domatese iz vermesi benim için yeterli. Bir bakalım. İzi gördüğüm anda çeviriyorum. Şu siyahlıklar benim için önemli. Biberlerin yeşilinin gitmesini istemiyorum. O canlı renginin gitmesini istemiyorum. O yüzden alıyorum. Zaten pişti. Bunu mangalda yapacaksanız hepsini birden şişe takıp yapabilirsiniz. Daha da rahat edersiniz. 2 tane patates. Hemen şöyle atalım. Kişi sayınıza göre çoğaltabilirsiniz. Üstüne sıcak su. Bu arada Murat Koloğlu bizi bulsun. Delin, bütün sinirinizi çıkartın.
Burası mutfak. Kıracağız, dökeceğiz biliyorsunuz. Gerçekten biraz daha lezzetli, farklı bir şey yapalım. Patlıcanlar. Patlıcanlar. Şurada közlensin. Patates haşlansın. Hemen ikincisi. Yine ortadan ikiye yar. Şöyle aç. Şuralardan yol ver. Şöyle aç, şöyle. Evet bak şu közleri muhakkak bırakıyorum. Sıyırabildiğim kadar sıyırıyorum. Çıkan dumanları görüyor musunuz? Patlıcanı hemen bir kaba alalım bütün suyuyla birlikte. Tuz. Sıcakken tuz işini bitirelim. Çok çok lezzet farkı oluyor. Hemen karabiber. Püf noktası. Ne kadar patlıcan kullanıyorsanız onun 3'te 1'i kadar patates koymalısınız. Yani bana patatesin yarısı yeterli olacak. Hatta şunu da alalım. Patatese yeniden tuz. Dikkat, anlaştık değil mi? Patlıcanın 3'te 1'i kadar patates kullanıyoruz. İyice ezdiğime inandıktan sonra, birbirine girdiğine inandıktan sonra burada artık top sizde. Ne kadar isterseniz ben yarım çay kaşığı pul biber. Kırmızı toz biberim kalmamış. Yarım çay kaşığı düşünün kırmızı toz biber. Bir tık çok yakışır. Koray bu köfte mi demeyin. Kimyon çay kaşığının ucuyla. Kesinlikle disiplinimi bozmuyorum. Ve üstüne şöyle 1, 2 yemek kaşığı zeytinyağı, elma sirkesi 1 çay kaşığı, fazla değil, sadece 1 çay kaşığı. Sakın üzüm sirkesi falan kullanmayın, tadını bozarsınız. Bir sarımsak. İşte bu. Ver coşkuyu. İsterseniz 2 tane, 3 tane de kullanabilirsiniz. Size kalmış. Gece için bir programınız yoksa istediğiniz kadar sarımsak kullanabilirsiniz. <laughs> Bakın iyice eziyorum ve şu görüntüyü yakalamalıyız. İçinde patates olduğu belli olmayacak. Tamam mı? Bu. Hemen bunu bir tabaklayalım. Mantarlarla başlıyoruz. Şöyle gömerek. İsteyen bu şekilde servis yapabilir. Şunu elimle yapacağım. Kıvırmak gerekiyor. Şöyle. Evet. Koray niye gülüyorsun? Niye hoşuna gidiyor? <laughs> Şunu gerçekten 5 yıldızlı restoranda önünüze getirseler beğenmeyecek adam tanımıyorum. Ha, niyeti beğenmemek olan zaten beğenmez. Ama şunu görüyor musunuz? Şunu mutlaka evde denemelisiniz. Mutlaka. Tabii önceden düşünmüyoruz. Ne çıkarsa bahtımıza. Da Vinci, Michelangelo, Picasso. Kalkın ulan ayağa. Ali Koç biraz da sen kalk lan ayağa. Ne lan bu takımın hali?
<laughs> Gece gece bizi Kolombiya kupa maçlarına düşürdün. Artık onları seyrediyoruz. Medeni medeni tutuyoruz, unutmayın. Artık şunun bir tadına bakalım. Ne dersiniz? Gerçekten inanılmaz kokuyor. Görüntü bana sorarsanız müthiş. Resim gibi. İlk başta şu ürünü tadalım. Mutlaka bir tatmalısınız. Kaşık kaşık ye. Kaşık kaşık. Sonra Koray niye gülüyorsun? Neden bu kadar hoşuna gidiyor? Bugüne kadar biz daha önce niye istiridye mantarı yememişiz? Niye bu şekilde yapmamışız? Diye kendinizi sorgulayacaksınız. Açın ağzınızı. Masada et olmadan yemek yersem karnım doymuş kalkmam. Öyle yetişmişiz ne yazık ki. Şunu ete tercih eder misin? Zaman zaman ederim. Ve kallafi bir lokma. Şunu görüyor musunuz? Sanki İskender yiyorsunuz değil mi? Sanki döner yiyorsunuz değil mi? Görüyor musunuz görüntüyü? Evet. Açın ağzınızı. Şunu mutlaka bir tadına bakın. <laughs> Gerçekten görüntü muhteşem. Benim mi çok hoşuma gidiyor bilmiyorum. Şöyle güzel oldu, böyle güzel oldu derim ama böyle bir şey yok. Samimi söylüyorum, böyle bir şey yok. Yani şunu mutlaka ölmeden bir kere yapmalısınız. Öf be. İzleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar. Sizi unuttum zannetmeyin. Tabii ki unutmadım. Hiçbir zaman hiç unutmayacağım. Hepimize yine sağlık. Zeki Müren yanılmış olamaz. Hepimize yine sağlık. Tekrardan herkese selamlar.